Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Transfere görmüş olduğunuz gibi daha önce sattığımız doksan iki iken satmıştık hatırlarsanız. Yani kendisi seksen iki idi. Yükselttik, siyah yaptık, doksan iki olmuştu. E, neden satmıştık biliyorsunuz seksen üçe yükseldi arkadaşlar D L S yirmi üçte. E, Koulibaly. Karşınızda Koulibaly var. seksen üç genli. Tekrardan sattığımız Koulibaly'yi geri alacağız. E, seksen üç olarak siyah yaptığımız zaman doksan üç olacak arkadaşlar. Yine defansımızın bel kemiği olacak ve ilk on birimizde muhakkak yer alacak oyunculardan bir tanesi Koulibaly. Sizlerin huzurunda alıyoruz. bin sekiz yüz altın karşılığında hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Koulibaly'ye tekrardan takımımıza hoş geldin diyoruz arkadaşlar. Bence güzel bir transfer oldu diye düşünüyorum. Yani bu oyuncuları siyah yaptığımız zaman muhakkak ilk on bir oyuncular, oyuncusu olacak, net söyleyeyim yani. Koulibaly'yi bir deneyelim online'da. Ee, şimdi siyah yapma derken oyuncu yükseltme videoları da gelecek arkadaşlar. Neden oyuncu yükseltme videoları gelmiyor? Onu da sizlere söyleyeyim. Görmüş olduğunuz gibi kırk beş tane koçum var sağ altta. Oradaki koçların on tanesi kaleci arkadaşlar. Kaleciler bir işe yaramıyor. Ee, kalecileri çıktıktan sonra geriye otuz beş tane koç kalıyor. Bu otuz beş tane koç, elimizdeki sarı efsanevileri bir hesaplayalım. Koulibaly bir, Haaland iki, De Bruyne üç, dört, Lewandowski beş, Alexander Arnold altı, Benzema yedi, Ederson sekiz. Ederson'u sayma. yedi tane oyuncumuz var arkadaşlar. Bu yedi tane oyuncuyu kırk beş tane iyi sayma, on tanesini otuz beş oyuncuyla siyah yapamayız bu yedi sekiz tane oyuncuyu. Siyah yapamayacağımız için, hatta niye siyah yapamayız onu da söyleyeyim. Mesela Burak Yılmaz, Rafa Mir, Antunes gibi elimizde beyaz oyuncular var. Bunları satmam lazım arkadaşlar. Bunları niye satmıyorum? Gökhan'la yapmış olduğumuz bir V S vardı. Onun finalini yapacağız. İkimiz de bir türlü boş vakit bulamadığımız için denk gelemediğimizden yapamıyoruz. E, sırf beyaz kadroyla oynadığımız bir finaldi o. O yüzden bunları şu an satamıyorum. Bunları satmam lazım. Satmazsam eğer bu otuz beş koçu bastığımız zaman rastgele futbolculara dağıtıyor biliyorsunuz. Şimdi burada ben bu efsanevileri yükseltmeye çalışırken atıyorum Vedat Muriç'e gidecek bastım koç. Atıyorum Merih Demiral'a gidecek veya işte Vida'ya gidecek veya Joshua King'e gidecek arkadaşlar. Yani atıyorum bu Kim Min-jae'ye de gidebilir. Anlatabiliyor muyum? Bunları sattıktan sonra e, Süper Lig kadrosunu tabii kuracağız o ara. Onları kurduktan sonra bu koçları basabiliriz. Ya da şöyle olur, kırk beş değil de elimde doksan tane yüz tane koç olur. O zaman basarım arkadaşlar. O zaman e, işte burağı seksen yaparız. Sallıyorum. Ondan sonra Kim Min-jae'yi seksen beş yaparız. Hani bunları da yapabiliriz. Bunlar da önemli değil ama elimizdeki koçlar yeterli olmadığı için oyuncu yükseltme şu an için gelmiyor. Neden gelmiyor diye sorduğunuz için söylüyorum arkadaşlar. Bunları size En son Courtois Ronaldo değişikliği yapmıştık. Takımımız hala aynı o şekilde duruyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi güzel bir karşılaşmaydı. Güzel bir bug'tı arkadaşlar. Güzel dönüşler oldu. beş binde altınımız kalmış. Elmasımız iki bin yüz yetmiş yedi. Neden elmas biriktiriyorsun diye soranlar oluyor. Elmas biriktirmiyorum arkadaşlar. Yani oynuyorum, kazanıyorum. Elmas harcayacak bir yer yok şu an. Nerede harcayabilirim? Yani transferde harcayabilirim. Kulübüm kısmında tam beş yıldız yapmadığım yerler var. Onlarda harcayabilirim. Veya işte e, şuradaki taktik dizilim e, konusunda aşmadığım yerler var. Onlarda harcayabilirim ama yani çok fazla gerek duymadığım için harcamadım. Birikiyor. Biriksin bakalım neler olacak. Koulibaly'yi bir deneyelim arkadaşlar. Bakalım Koulibaly eski günlerinden neler kaybetmiş veya neler kazanmış eski günlerine nazaran bir deneyelim kendisini.
Dream League Live match is taking place.
Güzel bir rakip geldi. Full siyah bir rakip geldi arkadaşlar. Derken kaptırdık.
Go.
Yani Muhammed Salah. Böyle bir tık sesimizi açalım.
Good ball.
Güzel pas Ronaldo'ya. İlk dakikalar.
He must score.
Hadi be.
Good effort there.
İşte bunları kaçırırsanız arkadaşlar yenilmeyi hak ediyorsunuz bence. Şimdi ben bunu kaçırdım ya. Gol yemeyi hak ediyorum bence yani.
Played downfield.
Bana göre. Benim düşüncem bu. Yani net pozisyondu yani. Bu net pozisyonu atamayan adam yenilmeyi her türlü hak etmiştir bence.
And it's Ronaldo.
Kaç hocam, alalım topu. Offside mi lan? Kaç. Alaba. Salah. Ronaldo niye geri gitti öyle?
Confident pass.
İlla kaleci formasıyla mı oynatalım Ronaldo'cum? Böyle aradan üf, güzel bir denemeydi ama bayağı uzaktık.
Fancies his chances from here. And it's saved by the keeper.
Robertson. Messi kovaladı orada pozisyonu. Alaba geriye. Kalecimiz Courtois. Orta sahaya kadar geldin birader de.
Back to the goalkeeper.
Neymar umarım offside değildir. Güzel gol. Tam köşeye. Bence güzel gol arkadaşlar. Mantıklı ve düzgün, isabetli C şutuyla C tuşuyla pardon vurduğumuz bir şut oldu.
And the deadlock's broken. How will the other team respond?
Bu da kaleye döndü. Bu da mı kendi kalesine atacak? Oblak.
He's normally so good at tackling, but he got it wrong there.
Oblak. Öyle pas atarsan ya bende kalır ya taça çıkar birader. Yani attığın paslara dikkat et. Courtois bekletmeden çeliğini ondan.
Chiellini has the ball.
Eyvah. Mecbur öyle vurdum arkadaşlar. Yoksa kaptıracaktım.
Salah.
Koulibaly helal lan sana. <clears throat> Koulibaly hala canavar arkadaşlar. Şu an için. Yani anlık anlık düşüncelerimi söylüyorum. Messi.
Passing has been so accurate.
Messi sonuna kadar bastığım halde yani enlemesine olan sahanın yarısına kadar geldi anca. Haaland'dan pas. Bak geriye dönseydi kaptıydım. Akıllılık yaptı.
Neymar.
Şimdi kaptık. Evet. Şuraya atarsam sağ tarafa atsaydım abi. Şu an iki sıfıra seviniyorduk.
Oh, wayward pass. Normally he's so accurate with his distribution.
Courtois. Koulibaly transferini nasıl buldunuz arkadaşlar?
Headed on.
Zaten kesinlikle geri satacağız diye, geri alacağız diye satmıştık. İlk defa karşıma çıktı. Ve sizlerin huzurunda tekrardan kadroya kattım. Sizler görmeden bir transfer yapmak istemiyorum.
Neymar.
Yani merak ediyorsunuz ne zaman aldık, ne şekilde aldık diye. Korner. Adama korner yaptırma taktiği. kırk beş artı artısı yok arkadaşlar. Hadi Koulibaly gelir gelmez. Hadi be. Buralara kadar gelip kafa vurma cesaretini gösterdiğinden dolayı da tebrik ediyoruz.
There's the whistle. It's half time.
Andy Oliver isimli, Wrexham isimli arkadaşımız. Bas abi takviyeyi.
It's one nil.
Bu adam az sakat gibi arkadaşlar.
The team have the next forty-five minutes to turn things around.
Van Dijk. Robertson. Robertson'dan kapamadık. Neymar.
That's nicely played.
Güzel. Pogba. Sağa doğru genelde iyi oynuyoruz arkadaşlar. İkinci yarı de bir sıfır öndeyken, bir de deplasmandayken sağ tarafa doğru bak.
Safety first, back to the goalkeeper.
Oynamamız güzel oldu. Eyvah kaptırdık. Tamam. Neyse ki Koulibaly var. Neymar.
Finds his teammate.
Şöyle bir pas deneyelim. Hazard dokun. Ah be dokundu ama rakibe çarptı. Chiellini. Ondan Courtois, ondan Alaba derken arkadaşlar şöyle orta sahaya kadar gelemedik.
Played back to the goalkeeper.
Neymar yine dengesiz bir pas.
They're already losing. They know what to do further behind.
Orada Alaba var kardeşim.
They best get decisive.
Hızlıdır Alaba'mız. Maşallahı var. Ronaldo. Geçenki ayda tamamen sağ atacağız diye gittik, kaleciye hediye ettik topu ya.
Sends it long.
Geçenki bug'ımızı nasıl buldunuz arkadaşlar? Güzel dönüşleriniz olmuş ama arkadaş maçında helal lan Courtois.
Great pass. Good behind that.
Uzaktan basit bir top olmasına rağmen, tut olmasına rağmen yine de zor çıkarttın ama helal olsun.
And the coach is changing things around. And that's into the box.
Bir kafa tam çizgide. At şu adama boş. Oğlum atsana şuna. Bak. kırk saat bekliyor.
Opts to throw this one out.
Görüyor musunuz? Arkadaş maçında bu geçenki paylaştığımız e, Ronaldo'nun kaleci formasıyla sahada oynama bug'ını deneyenler olmamış arkadaşlar.
Well intercepted.
Daha yazan olmadı.
Kante.
Onu muhakkak yazın deneyenler varsa. Ben de denerim de. Sizlerden duymak istiyorum yani. Hazard. Hadi be, adam var ya mermi gibi sapladı ha.
Square. Legs open.
Adam harbiden mermi gibi sapladı da.
He rose above everyone there.
Ronaldo'nun yerine bana niye Sterling'i tavsiye ediyor onu anlamadım.
And got a good connection. What a well-placed header.
E birader şimdi ne izlettiriyorsun onu anlamadım yani. Ha, ne var? Çok mu güzel gol attın?
Still level. Will both teams take theirs, or will one of them go for the win?
Neyi izlettirdin? Çözemiyorum abi. Böyle avantaja bıraktı.
Steps up to steal the ball.
Ronaldo şuradan, hadi be.
He's found an opening.
Abi böyle durdurabiliyor mu? Ronaldo'nun yerine Sterling dedi bana da öyle bir şey olmaz hocam. Ne Sterling ya? Ne işi var yani orada? Şeyi koyalım. Haaland'ı koyalım abi. Niye Sterling'in ne işi var orada? Bunun yerine desen tamam. Modric neredesin birader? Sen gel abi. Buraya Mane'yi mi koysak? Tüh, yetişemedik.
Good block there.
Neyse.
And the manager's making a change here.
üç tane değişiklik yaptık. Griezmann.
Güzel korner. Bence gol olabilir.
And that one swung into the box.
Koulibaly ile hem de of direkten döndü. Koulibaly deneme maçında arkadaşlar kendisine gol attırıyorduk. Neredeyse top direkte patladı. Umarım yenilmeyiz. İkinci yarı dedik, öndeyiz dedik. Sağ tarafa iyi oynuyoruz dedik.
He's headed the ball forward.
Cart dedik, curt dedik ama golü yedik arkadaşlar atacağımız yere. Bakalım, her şeyde bir hayır vardır. Modric.
Well timed there. Great defending.
Şöyle bir pas Sterling. Sterling hızını konuşturur genelde öyle yerlerde.
Oh, really good passing now.
Bizde hocam. Şöyle sağ tarafa atalım.
My guess is this game has more goals, and we may see one.
Mükemmel pas. Yerden doksan artı ikide böyle sokarlar adamı işte.
I just can't believe it. Just look at the crowd. They've surely won it now.
Haaland. Ve böyle de izlettirirler. Bana bir gol tekrarını izlettirirken iki kere düşünmek lazım. Bir kere değil. Haaland şimdi oyuna soktuk. Ve golünü atıyor arkadaşlar. De Bruyne. İkinci yarı bitti. Biz de böyle bir de gülelim. Adam iyice sinirlensin arkadaşlar. İyice sinirlensin. İzlettirmeyeceksin abi. Yapacak bir şey yok. İzlettiriyorsan da katlanacaksın yani. Şimdi şuradan ödülümüzü bir alalım. Ödülümüzde kim var? kırk beş altın var arkadaşlar. Transfere kim gelmiş bakalım mı? Ee, Mendy diyor. Vinicius Junior. Ya Vinicius Junior arkadaşlar işe yarar mı yaramaz mı ya? Onu bir e, transferinde şey takımında olanlar bir yazabilir mi? Şimdi seksen dört <clears throat> pardon yükselttiğiniz zaman doksan dört oluyor. iki bin üç yüz elli beş altın ve sol ileri sol, yani sol forvet gibi bir şey. Yani orada bizim kim oynuyor? Sterling oynar abi. Hazard oynar. Ondan sonra Neymar oynuyor. Orada Mane oynuyor. Yani bir sürü oynayacak isimler var orada. Ee, onlar da seksen dörtten yüksek isimler. Yani Vinicius Junior'ı alırsak ilk on birde yer alabilir mi bilemiyorum. Ee, Lozano varmış. Bentancur var. Ward Prowse. Kimdi ya? Nerede oynuyordu bu adam? Hiç çıkaramadım, tanıyamadım. Arthur, Oscar Gil, Danilo ve Grbić diyor arkadaşlar. Şimdi burada şunu da söyleyeceğim sizlere. Bir dahaki videoda eğer istiyorsanız arkadaşlar şunu yapabiliriz. Bakın ajana girdiğim zaman bir tane nadir ajanım var. Bakalım kim çıkacak. Ondan sonra yetenek avcısına girdiğimiz zaman bir tane efsanevi. Ondan sonra dört tane de arkadaşlar e, yaygın yetenek avcımız var. Onları da kullanabiliriz. Bir sonraki videoda bunlarla transfer yapabiliriz. Ayrıca iki bin yüz yetmiş yedi elmasımız var. Görmüş olduğunuz gibi iki bin yüz yetmiş yedi elmasla e, üç yüz otuz iki üç yüz otuz iki efsanevi ajanlar açalım mı arkadaşlar? Onu da bir yorumlara yazın. Çok istek gelirse bir sonraki videoda bunları yapabilirim. Hem yetenek avcısını hem de ajandaki nadiri ve efsanevileri de elmasla açabilirim arkadaşlar. Güzel bir transfer yapabiliriz bu şekilde diye düşünüyorum. Bu arada altı, altı tane galibiyetimiz varmış. Bir tane mağlubiyetimiz varmış. yedinci sezonda arkadaşlar. E, kaç puanımız var? on sekiz puan. Yükselme on altı puan diyor. Tamam, altıncı sezona çıkmışız zaten şu an, garantilemişiz. Evet, altıncı sezondan bir sonraki video sizlere yayınlayabiliriz. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere.
Koulibaly'yi nasıl buldunuz? İyi ki aldık mı almadık mı onu da muhakkak yazın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu P K içerik burada, her biri özgün her biri bomba. Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu P K içerik burada, her biri özgün her biri bomba.